Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz sizin sorduğunuz hisse senedi Kiler Gayrimenkul hissesi. Bu hisseye şu an baktığım zaman şunu görüyorum arkadaşlar. Yani daha önceki söylediklerimi burada da söyleyeceğim ama siz farklı bir şey sormadınız ki bana. Niye? Gene aynı şekilde bakın. Ee, iki bin yirmi Mart, iki bin yirmi Ekim. Yaklaşık yedi aylık süre zarfında. yedi ayda hisseyi kaça katlamışlar? yedi ayda hisseyi neredeyse arkadaşlar ona katlamışlar. Neredeyse. dokuz seksen, evet, neredeyse ona katlamışlar. yedi aylık sürede arkadaşlar paranızı ona katlamışlar. Böyle bir hisse. Yani hissenin kötü yerleri belli arkadaşlar. Yani dip noktaları diye tarif ettiğimiz yer var ya, işte buralar belli. Zaten bu noktaya ne zaman gelse bu hisse en az en az bir katı. Şuralarda hadi bir katından daha az yapmıştır muhtemelen. Hadi burayı da ölçelim arkadaşlar. Burada yüzde seksen. Yani şurada biraz daha fazladır. Ne zaman ki bu hisse dibe gelse bakın belli diyor ki bu hisse diyor ki benim en iyi alım yerim benim şu dip noktalar diyor. Bu dip noktalardan temin eden bir yatırımcı en az parasını bire katlar, ikiye katlar, yüzde seksen artırır. Bakın burada da dörde katlamış. Şu düşüşten sonra tekrar yükseltmişler. Yani bu potansiyeli ben zaten veriyorum diye hisse bağırıyor. Bakın on yıllık geçmişinde böyle. Hakeza hisse on yıllık bu geçmişinde en kötü yerine kadar gelmiş. Ondan sonra start vermişler. Hani bu startı vermemiş olsalar bile hani ne deseniz hocam en iyi alım yeri, işte en iyi alım yeri ise de bu yerlermiş arkadaşlar, kaçırılmış. Yani bu tarz yerlerde sorsaydınız bana daha iyi olurdu. En azından potansiyelleri söylerdik. Çok iyi yere gelmiş derdik ama her zamanki gibi yakın zamanda yedi aylık süre zarfında on kat, yaklaşık on kat yükseltilmiş bir hisse sonra geri gelmiş. İşte biz bu hissenin yorumunu yapıyoruz. Bu hisse şu an nedir arkadaşlar? Bu hisse bakın buradaki direncinde şu an güçlü e, şey pardon desteklerinde güçlü destekleri var arkadaşlar. Bak şurada özellikle güçlü destekleri var. Burada tutunmuş. Buranın daha aşağısını şu an için salmak istemiyorlar. Sağ, aşağıda getirebilirler mi? Evet, isteseler aşağıda getirebilirler ama hani aşağı getirdikleri zaman tekrar çıkmış olduğu, e, start vermiş olduğu noktaya geri gelmiş olacak. O zaman da bir anlam olmuyor. Ha, dilerlerse burada tutmuşlar. Burada tepki alımı başlatmışlar arkadaşlar. E, burada toplanan bakın hızlı bir şekilde çıkmış hisse özellikle arkadaşlar. Yeşil yeşil yeşil. Her zaman tavan değildir ama yeşil yeşil yakmışlar, hisseye götürmüşler. Bu şekilde götürülmüş. Yani burada bile ilgi çekilebilir aslında ama ondan sonra ne yapmışlar? Sert şekilde e, sert şekilde bir düzeltme yaptıktan sonra tekrardan yola devam etmişler. Şu an bu hissede bizim takip edeceğimiz birkaç tane kritik nokta var. Aslında şu trend çizgisi aralarda çizdim ama orada destek alıyor arkadaşlar. Arada düşerken de destek alıyor. Karışık olabilir ama bunlar destekler için de gerekli aslında. Birinci trend çizgisi bu. Bu çizgi kırılırsa ikinci trend çizgisi bu arkadaşlar. Buraya kadar takılmadan gelebilir. Takılmadan gelir. Zaten burayı kırar ise yükseliş çok çok hızlı olur. Bakın.
Şu anda bulunduğu yeri baz alıyorum. Yaklaşık yüzde kırk altı var. Bu yüzde kırk altılık bölümü geçer ve üzerinde kalırsa ondan sonraki yükseliş hızlı olacaktır arkadaşlar. Bayağı hızlı olacaktır. İki kat potansiyelden fazla potansiyeli var. Sadece orayla orası arasındaki farka bakalım. Bir kattan fazla. Yani çünkü şey yok arkadaşlar burada. Direnç yok. Direnç yok. Ama getirirlerse bu kanalı geçirir, bu kanalı e, da gelirse eğer getirirlerse bu şekilde bakın bu şekilde tekrardan e, aşağı doğru yöneliş başlayabilir. Kıramayabilir. Bu kanalı kıramayabilir ve aşağı bu şekilde getirebilirler. Dikkatli olun derim. Çünkü hissenin e, buraya kadar yedi aylık süre zarfında çıkaran insan isterse aşağıda getirir mi? Getirir arkadaşlar. Getirir. Getirmesine engel mi var? Yok. Getirir. Ha, şu an için dediğim gibi tepki alımlardaki paradan bahsediyoruz biz. Yaklaşık yüzde on ikilik yukarıda bir direnci var. O da ne oluyor? iki, iki arkadaşlar. Onu kırması halinde neyi var? iki onu var. iki onun kırılması halinde burası da önemli. Çok önemli bir yer. iki yetmiş dördü var arkadaşlar. iki yetmiş dört. Zaten iki yetmiş dördü kırarsa ondan sonraki yükseliş dediğim gibi hızlı olacaktır. Peki aşağıda ne var? Aşağıda bir elli dokuz. bir elli dokuz, bir altmış olabilir. Oranın da kırılması halinde bir sonraki desteği bir otuz yedi ve bir aşağıdaki desteği de bir yirmi. Şu an hissede arkadaşlar şu, yani tepki yükselişi yapıyor. Tepki alımı var hissede ama bu hisse demek değil ki yeni hedefe gidecek anlamında değil arkadaşlar. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü yakın zamanda bu şekilde yükseltilmiş hisselerde isterlerse çok aşağıda getirirler. Yani güvenli, sağlıklı bir yükseliş değil bu yükseliş. Evet, bu rakamları yazalım arkadaşlar. İkisi var. İkisinin kırılması halinde iki onu var. iki onun kırılması halinde de iki yetmiş dördü var. Aşağıda bir elli dokuzu var. bir elli dokuzun kırılması halinde bir otuz yedisi var ve aşağıda bir yirmisi var. bir yirmiye gelirse daha aşağısı da var mı? Evet arkadaşlar, daha aşağısı da var. Bu noktalar kırılırsa daha aşağısı var. Şu an bulunduğu yer. Bakın. Şu bulunduğu yer kırılırsa daha aşağısı var. Evet. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, şu an için sıkıntılı arkadaşlar. Ee, tepki alımı yapıyor ama aşağı geleceği hala yerleri var maalesef ki. Getirirlerse getirirler. Getirebilirler yani. Onu yapabilirler.